Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, Emir'in İncisi kanalına. Evet, bugün ne yapıyoruz Emir? Bugün ne yapıyoruz Emir?
Bugün araba yarışı yapıyoruz.
Evet, bugün Emir Asaf'ın arabalarını yarıştırıyoruz. İki tane araba seç Emir. Bir.
Anne, İnci'nin dişi kaçmış.
Tamam. Evet, İnci'nin dişleri çıktığı için kaşınıyor. İkinci arabanı da seç.
Hangisi arayacağım ki?
İstediğini seç, istediğini seç. Hangi araba olsun? Yarış arabası. Bu arada İnci arabayı yiyecek galiba. Şöyle bayağı bir inceliyor arkadaşlar. Kız İnci, sakın yeme arabayı. Eyvah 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 eyvah.
Yutursa ben buna...
Yutmaz anneciğim. Seç bir tane, hemen yarıştıralım yoksa İnci arabayı yiyecek. Şu an çok hoşuna gitti. Hadi bakalım.
Burası çekebilirsin.
O çok araba seçtin. İnci'deki arabayı da alacak mısın? Yarıştıracak mısın?
Ana bu gitmiyor ki.
O gitmiyor. Tamam, hadi bakalım yarışı başlatalım. Diz anneciğim. Diz oğluşum, diz. Hadi bakalım. Takipçilerimize söz vermiştik. İkinci videoda araba yarışı yapacağız demiştik. Yarışı başlatacağız. Sayıyorum. Hazır mısın?
Evet.
Gel bakalım. Evet, yarış pistine geldik sevgili arkadaşlar. 3'e kadar sayıyorum ben. Tamam mı oğlum? Heyecanlandı Emir Asaf. 1. Yan yana diz arabaları. Hadi hadi hadi, yarış başlayacak. 1, 2, 3. Başla. Tamam, dokunmuyoruz ona. O oraya kadar gitti oğlum. Dokunma. Dokunma Emir. Emir dokunma anneciğim. O oraya kadar gitti. Tamam. Bak gidesi bile yok arabanın. Hadi. Hadi tamam. Tamam. Araba buraya kadar geldi. Buraya kadar geldi. Şurada dursun. Evet. Sarı araba da onun üstüne çıktı. Yarışı kim kazandı şimdi? Yarışı kim kazandı?